İçmeden resmine bakamıyorum. Kırılırsın diye aklım çıkıyor. İçince, içince karşına çıkamıyorum. Darılırsın diye aklım çıkıyor. Korkarım derdimi sana dökerken. Utanır gözümden yaşlar akarken. Uzunca yazamam. Belki okurken yorulursun diye aklım çıkıyor. Yakasız gömleği giysem eynime, biricik resmini koysam koynuma, ne zaman geçirsem ipi boynuma, sarılırsın diye aklım çıkıyor, aklım çıkıyor. Her beden bir candan sorumlu sanma. Ey ruhu kalbimi saran muamma. Benim, benim bir kurşunluk işim var ama. Vurulursun diye aklım çıkıyor, aklım çıkıyor.